Sen nasıl yorumluyorsun? Bir endeks yorumu ile birlikte başlayalım istersen. Hepsinden öncesi öyle mi doğru olur?
Yani tabii ki endeksi yorumlamak en doğrusu şu an ve yorumlaması da en zor olan belki de. Çünkü yani zaten ilk açıldığı çarşamba günü B E S fonlarının, e, alımlarıyla birlikte bütün hisselerin tavan olduğunu, sonrasında o günden beri de bir dengelenme yaşadığımızı görüyoruz. Yani, e, geçen hafta Perşembe, Cuma da öyleydi. Endeks pozitif kapatmasına rağmen hisselerin birçoğu negatif taraftaydı. Hem Perşembe hem Cuma.
Hı hı.
E, bu haftaya baktığımızda da birazcık daha yer değiştirmenin olduğunu görüyoruz. Yani, e, geçtiğimiz gün başka bir yayında da anlattım. Bizim borsamızda, e, spekülatif hareketler çok fazla oluyor zaten. Biz bundan hep de çok şikayet ediyoruz ve bazen de abartıya kaçıyor. E, deprem sonrası açılan borsada neredeyse her gün bütün çimento şirketleri tavan oldu. Bütün demir çelik şirketleri tavan oldu. Ama bu kadar fazla tavanı an-, açıklayacak bir gerekçe de yoktu karşısında. Detaylı konuşuruz zaten bu tarafı. E, dolayısıyla şimdi oradaki hisselerin taban olduğunu, oradan çıkan paranın da diğer şirketlere girdiğini, ya endeksin aslında yerinde saydığını ama hisse bazında hareketlerin çok sert olduğunu görüyoruz birkaç gündür. Ya endeks dün sıfır sıfır bir kapattı galiba.
Evet.
Bugün B sıfır yirmi dokuz ama kimseye bunu ikna edemezsiniz. Yani endeksin dün sıfır kapattığını, bugün de neredeyse sıfır otuz kapattığını kimse ikna olmaz. Çünkü hisselerdeki hareketler öyle değil. Önceki iki gün tavan olan şirketler iki gündür taban oluyor.
Hı hı.
Önceki iki gün eksi üç dört yapan şirketler birkaç gündür artı iki üç yapıyor. Böyle ciddi bir paranın, e, hareket ettiğini net şekilde görebiliyoruz. Endekste bunlar yaşanırken yön bulmakta zorlanıyor. Ee, ki bu haftanın böyle geçmesini açıkçası bekliyorduk. Öyle de oldu. Önümüzdeki hafta itibariyle ben işlerin yoluna dönmesini bekliyorum. Yoluna dönmesinden kastım şu: İyi ya da kötü yönde daha, e, doğru fiyatlamaları, e, göreceğimizi düşünüyorum. Bu taban serilerinin de sona ereceğini, e, bu absürt hareketlerin birazcık da olsa dengeleneceğini ve her şeyin normalleşeceğini düşünüyorum. Çünkü burada suni bir hareket yaşandı. Yani, e, ilk iki gün borsanın açık kalmasının ciddi bir hata olduğunu söylemeye gerek yok. Açılırken de orada yapılan hata telafi edilsin diye bu sefer, e, devlet katkısı fonlarının, e, alım yapması ve suni bir yükseliş yaşandığını bu sefer gördük. Dolayısıyla bu yapılan hata, sonrasında yaşanan suni yükseliş, spekülatif taraftan gelen etkiyle birlikte demir çelik ve çimento şirketlerinde yaşanan, e, abartılı ralli, e, vesaire, bunların hepsi Deprem sonrası açılıştan bu yana ki yaklaşık altı iş günü oldu, e, ciddi bir oynaklığı beraberinde getirdi. Ama dediğim gibi burası artık dengelenme eğiliminde. Yani o tavan tavan gidenler iki gündür taban oluyor. Dolayısıyla fiyatları normal seviyelerine doğru geri geldi.
Hı hı.
B E S tarafında alımların sona erdiğini görüyoruz artık. Yani o yasal yüzde otuzluk sınıra ulaştıklarını görüyoruz. Ama bunun uzun vadede de pozitif etkileri olacak. Orayı ayrı açıklarım. Ee, dolayısıyla bir dengelenme yaşıyoruz endeks tarafında. Bu da çok dar bir aralıkta sıkıştı. beş bin beş bin iki yüz bandı arasında sıkıştı. Yön arayışı önümüzdeki hafta bir, e, rotaya oluş-, oturacaktır. Beklentim ama yani yılın başında çok daha temkinli konuşuyordum biliyorsun. Ya da işte yaptığımız her konferansta orada burada hep BIST otuz, BIST otuz söylüyorduk. Ee, BIST otuzun ciddi anlamda pozitif ayrıştığı bir ortam oldu. Tabii burada devlet katkısı fonlarının tamamen BIST otuza odaklı alım yaptığını da unutmamak lazım. Onların katkısıyla bu oldu. Ee, bundan sonraki süreçte de benzer durumun devam etmesini bekliyorum. Yani BIST otuzun daha pozitif ayrışmasını, endeksin kendisinden, BIST yüzden ve, e, pozitif tarafta bir trend oluşmasını bekliyorum. Bunun da ana sebebi aslında enflasyon olacak. Yani bizim geçen yıl boyunca anlattığımız enflasyon hikayesi devam edecek ve bu da endeksi destekleyecek.
Hı hı.
Geçen yıldan farklı olacak olan ise şu. Geçtiğimiz yıl enflasyon, e, işte yıl boyunca seksenler seviyesindeydi uzun bir süre. Yılı altmış beşlere yakın kapatmış olsak da, işte yıl ortalaması yine altmışlarda oluşmuş olsa da, e, mevduat faizleri çok düşüktü. yüzde yirmilerdeydi. Şimdi biz geçen yıla görece daha düşük bir enflasyon ama çok daha yüksek bir mevduat faiziyle karşı karşıyayız. Bu endeks üzerinde büyük bir risk unsuru.
Hı hı.
E, dolayısıyla getiriler evet pozitif tarafta olacak ama geçtiğimiz yılki gibi hayal kurmaya da gerek yok. Yani daha temkinli, daha muhafazakar beklentilerle ilerlemek çok daha, e, doğru olacaktır. Çünkü dediğim gibi mevduat ciddi bir rakip burada. Mevduat faizine kaçmak isteyen, işte seçimin olması, üzerine bir felaketin yaşanmış olması zaten risk iştahını ciddi anlamda kırmıştı öncesinde. Yılın başında o düşüş hareketleri ve seçim belirsizliği konusu. Bir de üzerine bu felaketin yaşanması iyice iştahı azalttı. Dolayısıyla mevduata kaçmak isteyen bir yatırımcı kitlesi de gayet var ve haklılar da. Yani burada, e, profesyonel olmayanlar için çok zorlu bir iki ay geçti. Hem Ocak öyleydi hem Şubat öyle devam etti.
Hı hı.
Tabii ki ekstrem olaylar da yaşandı, bir felaket yaşandı ama ne olursa olsun insanların buradaki, e, burada korkmalarını sağlayacak bir sürü şey oldu. Dolayısıyla mevduat gibi bir rakip var ama enflasyonun olduğu bir ortamda da varlık fiyatlarının kötü gitmesini beklemek gerçekçi değil. Yani biz madem bu yılda yüzde kırkları belki ellileri enflasyonda konuşacaksak yılın tamamında, e, o zaman borsa yıla başladığı yerden aşağıda bitirir demek de hiç adil ve doğru olmaz. Çünkü öyle olduğunda aslında biz burada yüzde otuz beş kadar reel anlamda erimiş oluruz, e, enflasyona karşı. Bunun da gerçekleşmesi çok, e, gerçekçi değil. Dolayısıyla borsa tarafında yukarı yönlü hareketin, e, olmasını bekliyorum. Ama dediğim gibi burada bir dengelenme süreci yaşayacağız. Bu dengelenme süreci bittikten sonra ki bunun önümüzdeki hafta itibariyle de dediğim gibi piyasanın oturmasını bekliyorum. Bilançoları fiyatlayamadık ama gelen bilançolarda da negatif anlamda sürprizlerden ziyade daha pozitif şeyleri görüyoruz. Daha uzun
Zaten asıl o pozitif tarafı e, fiyatlayamamış olmak daha e, kötü oldu herhalde. Zaten başta öyle seçmemizin nedeni de oydu. Şimdi hisse senetlerine bir geçmeden önce e, çok senin için de anlam ifade etmediğini biliyorum ama yine de bir Merkez Bankası'nın elli baz puanlık bir faiz indirimi yaptığını hatırlatayım.
Hı hı.
Yani dün şöyle oldu. Akşam saat yirmi birde e, Mert'le yayın yapıyorduk. O, yan taraftan da sorular akıyor ya. O sorulara bakıyorum, işte merkez ne yapar falan gibi bir soru geçince aa merkezin toplantısı vardı ya değil mi falan <laughs> diye böyle şey olduk birden. Yani Mert de öyle oldu, ben de öyle oldum. Evet, yani ajandamıza not etmişiz. Ee, yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç saat on dört Para Politikası Kurulu toplantı sonucu diye. Ee, ama yine de ne oldu, şey yani toplanmış o kadar merkezimiz, bir iki cümle etmezsek olmaz diye düşünüyorum. Hiç olmadı dolar yorumunu, döviz yorumunu onun üzerinden almış olayım.
Hı hı. Ya kur tarafında aslında
Yüzündeki tebessümden anladım senin de çok <laughs> önemsemediğini.
Evet, e, kur tarafında zaten çok böyle konuşacak bir şey yok. Zaten yani sabit kur rejimimiz, e, devam ediyor. Yani daha doğrusu belirli bir yükselişe izin verilen ama bu yükselişin de ciddi reel anlamda T L'ye yarayan aslında bir, e, hareket olduğunu unutmamak lazım.
Hı hı.
E, her sabit kaldığı ay ya da her yüzde işte yarım bir yükseldiği ay aslında T L'nin değer kazandığı bir ortamdan geçiyoruz. Ne kadar sürdürülebilir bilmiyorum elbette ama, e, böyle gittiği sürece de aksini iddia etmek doğru değil. Yani, e, böyle gidiyor. Belki seçime kadar böyle gidecek. Seçim ne zaman olacak onu da bilmiyoruz ama, e, eski senaryomuz, baz senaryomuz seçime kadar kurun daha, e, bu rayda gitmesi yönündeydi. Hala öyle. Çok bir değişiklik yok. Merkez tarafına gelecek olursak oradaki etki tamamen neredeyse kaybedildi. Yani işte kredi kartı gecikme faizi artık oraya bağlı.
Hı hı.
İşte bankaların ticari kredi faizi oraya bağlı. Çünkü, e, Merkez Bankası'nın uyguladığı faizin üzerine X bir marj koyup öyle kredi satabiliyorlar. Yoksa bunun karşılığında devlet tahvili almak gibi zorunlulukları var. E, o e, sınırların içerisinde kalmak için işte bugünkü elli baz puanlık faiz indirimi bankaların ticari kredi faizlerinde de paralel şekilde yansıyacak. Kredi kartı tarafındaki, e, kredi kartını ödememeyi teşvik edecek, e, bir faiz devam ediyor. Aylık bir otuzlara falan geldi. bir otuz altıydı zaten. Birazcık daha düştü. Yani
Ödemeyeyim mi kredi kartı borcunu, onu mu diyorsun?
Yani şöyle yapabilirsin. Asgarisini ödeyip devam edebilirsin hayatına. E, limitini yani, e, şunu çok görüyorum. E, en doğrusu bu. Bunu doğru kullanmanın en iyi yolunu söyleyeyim. E, maksimum limite çıkartıp kredi kartı limitini çıkarabildiğin kadar nakit avans çekip taksitlendirmek. Herhangi bir bankadan alabileceğin kredi faizinin yarısını veriyor kredi kartı sana. Normalde nakit avans çekmek aşırı masraflı bir şeydir. Şu an X bir bankaya gidip bireysel kredi almanın yarısı maliyetinde. Dolayısıyla hani bunu tavsiye edebilirim. Hani borcunu ödememektense böyle yeni bir borç yaratıp kendine onu taksitli şekilde ödeyebilirsin. Bunu yapan çok insan var bu arada.
Ya inanılmaz ya. Bu coğrafyanın insanının, e, çıkartmış olduğu her koşuldaki o pratik, e, zekayla bulunan çözüm yolları bir dönemde kredi kartına taksit varken, e, kuyum tarafında, e, kredi kartına taksitle altın alıp altını anında aldığı yerde, e, bozdurup dönüp kredi kartı borcunu, e, ödendiği zamanları biliyorum ben de.
Evet, evet. Yani orada da aslında, eee, çok düşük bir faizle kredi çekmiş oluyordu. Yani faiz de değil hatta küçük bir spread'le yani alım satım arasındaki makası maliyet kabul edip, eee, cid-, ciddi bedavaya kredi çekiyorlardı.
Evet.
Benzer bir durum aslında burada da. Yani nakit avans, eee, kredi faizi ciddi anlamda düşük durumda. Merkez Bankası'nın etkisi bu. Yani bankaların karlılığı üzerinde negatif bir etki olur mu buradaki durum? Olmaz. Çünkü, eee, onlar da mevduat tarafına bunu yansıtabilirler. Zaten şu an bankaların gelir kalemlerine baktığınızda gelirin yüzde altmışından fazlası, e, TÜFE endeksi tahvillerden geldi iki bin yirmi iki yılında.
Hı hı.
yirmi üçte de çok farklı olmayacak burası. Dolayısıyla, e, işte bankalar ticari kredi faizlerini yarım puan düşürdü diye onların karlılığına çok büyük bir etki beklemek de doğru değil. E, o yüzden senin de söylediğin gibi çok bir etkisi kalmayan bir Merkez Bankası para politikamız var.
Evet.
E, bazı faydaları var az önce anlattığım gibi bireysel tarafa ama çok da etkisini kaybetti. Özellikle kur korumalı mevduatın, e, faizinin belirlenmesindeki rolü bizim için çok kritikti. Onu da ortadan kaldırınca, e, neredeyse hiç anlamı kalmadı. O yüzden çok takip ettiğimiz bir, e, veri halinde de değil.